Mehmet Orhan Çakıroğlu, Yemeni yapım ustası. Mustafa Civelek, ıslık dili icracısı. Yılmaz Civelek, buyurun.
Selamünaleyküm. Sayın Cumhurbaşkanım, öncelikle Rabbim size uzun ömür versin. Çünkü bu İslam aleminin Türkiye Cumhuriyeti'nin size çok ihtiyacı var. Artı sadece Türkiye Cumhuriyeti değil, dünyanın size ihtiyacı var. Dünya lideri olarak görüyoruz sizi. Size teşekkür ediyoruz. Bilmiyorum katılanlar için. Ve yirmi dokuz Ocak'ta Giresun'a geleceğinizi çok iyi biliyoruz. Şimdi Çanakçı'dan gelirken ben dün arkadaşlar bana dedi ki reisimizi dedi buraya getirmezsen pasaportu al Ankara'dan yurt dışına git dediler. Şimdi ben sizden söz almak istiyorum. Çanakçı'ya davet ediyoruz. Kuş dili, Kuşköy'ü Çanakçı sizlere bekliyor. Sabırsızlık ve sevgiyle Giresun bekliyor. Giresun'dan size küçük bir hediye getirmek istedik. Kabul ederseniz hepinize çok teşekkür ediyorum. Sizinle şeref duyuyorum. Allah Rabbim ömrümün yarısını size versin Cumhurbaşkanım. Rabbim yarısını size versin ömrüm. Çünkü sizin ihtiyacınız çok var.
Şimdi ömrünün yarısını diyor bak. <laughs> Fakat şimdi bütün bu salona bu gelenler yetmez. Tekrar geleceğim diyor, salona da getireceğim.
Tabii Giresun biliyorsunuz büyük felaket yaşadı. Şimdi o felaketten sonra oraların inşası, ihyası hızla devam ediyor. İnşallah yirmi dokuzunda
Sizi bekliyoruz Sayın Cumhurbaşkanım. Ve sözünü almak istiyoruz. Beni pasaportla beraber Avrupa'ya gönderdiler.
öyle mi?
Ben size söylüyorum.
Avrupa'ya gönderecekler.
Öyle dediler bana, hiç gelmediler. Ankara'dan git dediler bana.
Şimdi diyor ki yirmi dokuzunda Giresun'a geliyorsun. Eğer Çanakçı'ya gelmezsen o zaman diyor Binali Yıldırım Bey'i gönder. Planı yapıyoruz. Ya ben ya sen. Sağ ol.
Fıstık yapalım. Sayın Cumhurbaşkanı Giresun'umuza davet ettik. Kendisine teşekkür ederim.
Nahya Güzelyurt yorgan yapım ustasını şimdi davet edeceğiz. Buyurun. Nahya Güzelyurt yorgan yapım ustası Sayın Cumhurbaşkanım. Salim Yaşar, çömlek ustası. Ve ödülünü alacak son e, sanatçımız, ustamız Sayın Cumhurbaşkanım Tansel Işık, ağaç baston yapımı ustası.
Şimdi Sayın Cumhurbaşkanımız ödül alanlarla birlikte günün anısına bir fotoğraf çekimi efendim Sayın Cumhurbaşkanım gerçekleşecek. Ve bu fotoğraf karesiyle birlikte de ödül törenimiz sona eriyor. Sayın Cumhurbaşkanımıza katılımlarından dolayı teşekkür ediyoruz efendim. Sayın Cumhurbaşkanım, ödül törenimiz sona ermiştir, arz ederim.